Yetmemiş gibi gene kovalamacılı bir oyun oynuyoruz. Çılgın komşu muydu? Sinirli komşu. Ben niye hep böyle kaçmalı şey oyunlar oynuyorum? Küçükken de evcilik oyunlarını sevmezdim. Kaçmalı oyunlar oynamayı çok severdim. Ters tepti, görüyor musun? Evcilik oynasaydım keşke. Of, sinirli komşu oynuyoruz. Keşke benim yerime sen oyna. <laughs> Dur. Bunu önceden bir kere oynamıştım.
Evet.
Ama yeteneklerim yetmedi.
Hı hı.
Korkudan oynayamadım. <laughs> Kaçamadım daha doğrusu. <laughs> Dur, dur, dur.
Ne oldu?
İleri git diyor. Başka yöne gitmek istiyorum ben. Mümkün değil mi şimdi bu? Bana diyor ki içeri gir.
Girmen gerekiyor demek ki.
Peki abicim. Şu kafamı bir aşağı indirebilir miyim? Ta, daha taşa bakıyorum ya. İngilizcem yok, çok özür dilerim. Kapıyı açıp yukarı koşmamı söylüyor. Bir tane kapan buldum. Şu an aşırı korkuyorum.
Evet.
Bilmiyorum farkında mısın ama.
Evet.
Evet. Okey, şimdi dışarı. Go, koş. Aa, boynunu büktü, sandalyede uyudu. Sinirli komşu değil, Scary Teacher oynuyoruz. Niye hiç söylemiyorsun? Beynim yandı. Oha, başardım. Bir tane fare kapanı vardı, gittim onu gazetenin altına koydum.
Evet.
O da ah my hand yaptı. Eli koptu yani, bilmiyorum. Oha, yendim. Ben biliyorum bu işi kız. Bu ne şimdi? Ben bunu görmek zorunda mıyım? Oyun her bölümde reklam açıyor. Bir şeyler bir şeyler bir şeyler diyor şu an, bir dakika. Gene yetmeyen İngilizcemle uyduracağım. Diyor ki aferin, bölümü geçti. Bir sonrakine devam et, böyle devam et diyor. Evet, anladın mı?
Anladım.
Okey. Yemek mi yiyorum şimdi yani? Yediği şey ne peki? Tabağı öyle bir tutuyor ki eli tabağın içine geçmiş yemeğin içinde. Neden böyle bir öğretmen var ki? Ha. Kapıda bir tane kilit var.
Evet.
Onu kırmam lazım. Niye parayla bir şey aldık? Parayı nereden buldum ben? Hak. Aa. Oha, çok yetenekliyim. Gördün mü? Görmedim, çok özür dilerim.
Evet.
<laughs> Şey. Kesin yanlış bir şey yap. Hı.
Bir şey oldu ama ne? Kitap okuyor şu an kütüphanede. Okey. Ama şöyle bir sıkıntı var. Kütüphanesi neredeydi bunun? Hani kaçabilecek miyiz gördüğümde? Aha. Geliyor. Nerede? Nerede? Bir şeyler oluyor. Etrafımıza şöyle bir hızlıca göz gezdirelim. Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Gene geliyor bir yer. Mutfak mı orası? Bir dakika o zaman şuradan. Şuradan. Hmm. Mutfak alt katta diye hatırlıyorum. Kesin yanlış hatırlıyorum. Şu an çok stresliyim. Bundan... Ne oluyor? Geliyor. Geliyor. Ama benim bir yere girmem lazım artık ama korkuyorum her taraftan. Nerede? Ha, daha demin buradaydı. Tövbe yarabbim, burası yatak odası mı? Bu nasıl yatak odası? Bu kadın ne yapıyor burada? Ah, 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 daha demin buradan geçti ya bu. Bir dakika. Evi keşfediyorum. Keşfediyorum. Türkçe öğretmenim beni görse. Ohoho. Ah, bir şey oluyor. Beni mi gördü? Beni görmemiş olsun. Ben daha keşfedemedim. Bir dakika. Kapı o nerenin kapısı? Allah'ım tövbe yarabbim, çok çok yaklaştı bana. Ko Ay, koşsana be adam, koşsana be adam, koşsana. Ah! <laughs> Gördü beni vallahi gördü çatlak. Aa, hadi. Çok yavaş koşuyor bu. Tamam geliyor. Nereye gideceğim? Evden de çıktı bu. Ne? Bana ne dedi o? Ben de bilmiyorum ki. Kesin bana saçma sapan bir şeyler dedi. Sen dedi bittin dedi bir şeyler. Bilmiyorum. Gidişe bak. Beğenmedim ben bunu. Hadi git. <laughs> Çok yavaş yürüyor bizim karakterde. Çok yavaş koşuyor. Çok mu? Gidiyor şu an, onu beklerim gitmesi. Evine... Ne var? <laughs> Ötüp duruyor, sinir oldum. Korkuyorum zaten. Yukarı mı çıktı? Bir tane çam var. Çanın yanından geçiyor. Okey. Nereye gidiyorsun amca? Ay pardon abla. Amcaya benziyor ablamız birazcık. Nasıl gireceğim? Ha, burasıymış. Şimdi Ben yukarı mı gitti göremedim ki. Ben çatıya çıkacaktım buradan. Şimdi çıkacak şuradan karşıma öt diye ödüm kopacak. Şöyle bir camlardan bakayım evin. Benim bir tuzak kurmam lazım buna. Dur şurada enerji bloğunu alayım. Nasıl alacağım? Üstünden niye atladım ya ben bunu? Alsana. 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 Al. Aldım. Şimdi. Böyle yeteneklerimiz mi vardı? Camdan girdim. Ama çok korkuyorum. Çok tanıdık yerlerde geziyoruz. Bir anda ko- görüp koşmaya başlıyor beni. Çok ürkütücü. Bir tane yatak odasında geziyor. Allah'ım her an bir taraflardan çıkabilir. Yeter ki koşmaya. <gasps> Daha demin bu. Görecek. Ay görmedi, arkasındayım. Okey okey okey. Şuraya girebiliriz hemencecik hemencecik. Burada bir şeyler var. Bu ne mesela? Bunu... Ah! Ah! Bunu niye aldım? Oha biz bu muyuz? Geliyor. Geliyor. <laughs> Ben kaç hayat daha şimdi şu anda. Evin aslında bir yerlerinde bir şey aşağı inip büyük ihtimal mutfakta bir şey yapmam gerekiyor ama aşağı inemiyorum. Etrafta gelmeyeceğim. Bir dakika. Biz Spider-Man miyiz? Nasıl atladık oradan? Alt tarafı gözlüklü bir çocuğum yani. O kadar yeteneklerimin olmaması gerekiyordu bence. Aha. Yıldız aldım. Şimdi ne yapacağım, bunu suratına mı atmam gerekiyor? Pasta var elimde şu anda. Canım öğretmenim, size pasta getirdim. Sınıfın hani arkada oturan peltek sessiz gözlükçü ineği var, ineği var ya, ben o. Neredesin ben? Uf, seni bulacağım şimdi aşağıda merdiven. <laughs> Konuşamıyorum. Önümü de göremiyorum zaten. Aşırı zor bunu. Tövbe yarabbim, ben buradan mı çıktım? Bura, bu ev neden bu kadar büyük? Öğretmenler bu kadar zengin mi cidden? Benim neden hiçbir şey... Ben öğretmen olacağım. Yok ay tövbe yarabbim, benden öğretmen olmaz, sakin olun. Ne oluyor? Durdu ve sadece şöyle yaptı, ellerine baktı. Neden? Güzel olduğunu mu sanıyorsun? Bunu da yere atmışım. Ah, ah, ah. Alabilir miyim? Cidden mi? Cidden mi? Hayır. Aa, boşa gitti. Ben o pastayı boşuna... Öğretmenim kusura bakmayın. Pastayı fareler ya da artık yere düştü. Yapabileceğim hiçbir... Aa, oradan yersin sen. İnanıyorum ben sana. Çok yet ee, yeteneklisin. Ya bu evde niye hiçbir şey yok? Bu ev labirent gibi, ben hiçbir yere ulaşamıyorum. Araba yarışında gibiyim ya. Dönmüyor. Bir dakika, yukarı geliyor.
Ben burada değilim. Şşt. Ötme! Merdivenlerin başında. Bana doğru gelirse ne yapacağım ben? Aşağı iniyor bir dakika. Stresli stresli işler yapmak beni geriyor, tamam mı? Suratına pasta fırlatacaktım alt tarafı. Düştü pasta elimden. Oha! Müzik odası var kız. Ben de buradan istiyorum ya. Gitarı çalsam bir şey der mi ki acaba? Bismillahirrahmanirrahim. Anne. Okey. Şimdi gidiyoruz. Çünkü başka yerlere girmem gerekiyor. Buranın mesela kapısı niye kapı? Hmm. Ne? Ne yapacağım bununla? Ayı kapanı var evinde. Cidden öğretmenlerin bu kadar e, muhte... Aaaa! Cidden aşağısı var, bodrum var. Tövbe de girmem bodruma. Ben daha bizim evdekine giremiyorum be. Okey. Kırdım. Gidebiliriz. Ama önce onun yerini öğrenmem lazım. Sonra onu oraya çekmem lazım. Sıkışması lazım. Ay çok iş var. Enerji bitiyor. Kadını kaybettim ya ben. Çıksak mı ki? Girdiğimiz yerden çıkalım. Ne olacak? <laughs> Acı, acı susam. Hadi. Hadi koçum. Lan, lan merdiven nerede? Merdiven vardı burada. Merdiven vardı burada.
Oh, my foot hurts so bad.
Zafer. Aa! Ayağımı kıstırdık. Okey, artık buradan defolup gidebiliriz. Tabii çıkış yolunu bulabilirsem. Hmm. Hmm. Kaç. Kaç. Düştün madem kaç. Başardık. Bence başardık. Yeter yani, yeter. Ben bu kadar action'a dayanamıyorum. Ay, o ayı tuzağı vardı ya, o ayı tuzağı. Heh. Ben başardım, gittim onu oraya kurdum. Kapısının önüne gitti, oraya bastı. Yani pasta çöpe gitti ama olsun. Farelerle birlikte artık yer. Bir sonraki bölümde görüşürüz. <laughs> Beğenerek ve abone olarak bir sonraki bölümün gelmesini sağlayabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.